Peki abi şu anda TAP ameliyatımız sleeve gastrektomi, tüp mide.
Evet.
Bu hani tarihçesinde bir sürü eski teknikler var. Şu anda yeni gündeme gelen bir teknik var mı denenen?
Ya endoskopik metotlar var.
Evet.
Yani endoskopik tüp mide yapma çabaları var.
Evet.
Çok yerleşmiş bir teknik değil, çok pahalı. Sonuçları yakın, uzun dönem sonuçları çok kendini ispatlamış değil.
Kaç yıldır yapılıyor abi bu?
Yani 7-8 yıldır duyduğumuz, bizim de revizyon yaptığımız hastalar var. İlk dönemi başarılı olup birkaç ay, birkaç yıl sonra hızlı kilo alan hastalar var. Bir yöntemi, kalıcı olarak bir yöntemi önerebilmen için biraz onun uzun süresine ve geniş vaka serilerine ihtiyaç var. Endoskopik tedaviler için henüz böyle bir süreç tamamlanmış değil. Onun üzerine de çok ciddi çalışmalar var.
Evet abi.
İkincisi şu anda şeye ait çok çalışma var. Bu iğneler var ya, hani iştah kapatan iğneler, GLP-1 analoglar, yeni nesil, yeni nesil hep bir upgrade olarak gidiyor.
Evet, ben onu soracaktım. Yeni nesil iğneler, evet. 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 Evet.
Onlarda da gelinen nokta yan etkileri daha da azarak daha başarılı %10-15 kilo verdiren gruplar ortaya çıktı. Ama onlar da ameliyatın yerini alabilir mi?
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Görmedik henüz.
Henüz erken daha.
%10'luk bir kilo kaybı bir morbid obez için ciddi bir kilo kaybı sayılmaz.
Hı hı.
Bir de bıraktığın an ilacı, dediğim gibi az önce rebound, geri dönüş çok hızlı.
Hı hı. Tekrar kilo alımı.